Bütün çekerler.
Fazla yukarı kaldır.
Bırak 75'te de kalite düşüyor.
İçeri. Ya bunu
Adım Mustafa Enes Söyler. 18 yaşındayım. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımız için dezenfektan hazırlıyoruz. Yani çok gurur verici bu. Burada hocalarımızla birlikte, hocalarımın yardımıyla beraber bu işi yapmak gurur verici sadece.
Şeyma, 17 yaşındayım. Kaşif Kalkavan'da okuyorum. Burada deprem bölgelerine gönderecek olan dezenfektanların kalite kontrolleridir. Onları uyguluyoruz. Alkol miktarlarını ölçüyoruz. Bir insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Hı hı.
Gurur duyuyoruz. 3 ton miktarında dezenfektan ürettik burada.
Diniz.
Destek verelim.
Adım Efecan, soyadım Beylik. Kaşif Kalkavan Anadolu Lisesi olarak buradayız. Hatay'a destek amaçlı laboratuvarda yaptığımız maddeleri burada seri üretim halinde yapıyoruz. Bu varilimize dolduruyoruz. Sonra iyice karıştırdıktan sonra buradaki bidonlara böyle boşaltarak üretiyoruz. Sonra burada paketlerimiz var. Sonra zaten hazır hale geliyor. Biz zaten bu işi pandemi zamanında da yapıyorduk işte hocalarımız falan. Şu anda işte izindeydik zaten. Tatildeydik işte.
Hı hı.
Bu nasıl bu malum durumdan sonra biz de gönüllü olarak sınıftaki arkadaşlarımızla, hocalarımız falan burada el ele hep beraber burada nasıl Hatay'a destek amaçlı işte elimizden geldiği kadar burada üretim yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Adım Yasin, soyadım Çalgan. Deprem bölgesi için dezenfektan yaptık. Onları göndereceğiz. Onların temizlik ve hijyenleri için.
Hı hı.
Tüm Türkiye tek yürek olmuş durumda. Sabah buradayız. Dezenfektan yapıyoruz. Akşam da Şelale Park'ta yardım için tırları yüklüyoruz.
5-6'ya kadar yardıma gidiyoruz. Şelale Park.
Hı hı.
Deprem bölgesine gönderiyoruz.
Bravo ekip!